Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Bilen. Bugün pratik, kolay ve çok kullanışlı bir elbise kesiyoruz. Elbisemizi kumaşımızın üzerine koyuyoruz, yerleştirip dikiş payı verip kesiyoruz. Bir tarafını aynı elbiseye göre kesiyoruz. Arka kısmı da kumaşa koyuyoruz. Ortadan bir dikiş ayarlıyoruz ve aynı şekilde koyup kesiyoruz.
Arkadan da tutalım.
Veriverdim. Gitme paşa.
Geldim, yavaşladım. İğne içinde ayağını kaldırdım.
Buraya bak, şuna lazım olur.
Bir dene bakayım. Çekinme, rahat ol. Elini iğneye yakın koyma.
Kestiğimiz kumaşımızı üst üste koyuyoruz ve birleştireceğiz. Arkayı boydan boya telliyoruz ve makineye çekeceğiz. Elbisenin overlocklarını çekiyoruz. Elbisenin dikişlerini de dikiyoruz. Elbisemiz bitti. Güle güle giysin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Yeniden videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.